Evet burası gaming bölümü. O oh, aman Allah'ım gerçekten çok geliş güzel bir yer. Bir dakika Atari bu. Wow. Hayır oynanabiliyor mu? Sakın. Oh, gerçekten oynayabiliyor muyum? Evet oynayabiliyorum. Bedavadan oyun demeyin sakın bana. Bir dakika, bedavadan oyun, evet. bedava bedavadan oyun. Hiç. İnanılmaz bir oyun bölümü var burada, inanılmaz. Karşıda... Ooo. Oh. Whoa! Pseudo-Wudo terrestrialized and became a grass type. Are you going to be okay, Fido? How's our trainer going to handle this one? Maria, She's going to fight back by having her own Pokemon terrestrialized.